Emniyet Genel Müdürlüğü, Kriminal Daire Başkanlığı İstanbul Bölge Laboratuvarı'ndaki incelemede Beyoğlu'ndaki saldırıda kullanılan patlayıcının TNT olduğu tespit edildi. TNT bombasının açılımı Trinitrotoluen'dir. Bir kimyasal bileşik olan TNT, bazen kimyasal sentezde bir reaktif olarak kullanılsa da daha çok uygun kullanım özelliklerine sahip bir patlayıcı madde olarak bilinmektedir. TNT'nin patlayıcı verimi, bombaların standart karşılaştırmalı kuralı ve patlayıcıların yıkıcılığı olarak kabul edilir. Kimyasal bir bileşik olan TNT bomba, mayın, torpido patlayıcı olarak kullanılır. TNT ilk defa 1863'te Alman kimyager Joseph Wilbrand tarafından sentezlendi. Aslında üretildiği zaman uzun bir süre boyunca patlayıcı özelliği keşfedilmedi ve boyar bir madde olarak kullanıldı. TNT'nin patlayıcı özelliği keşfedildiğinde önce 1902'de Almanlar, sonra 1907'de İngilizler tarafından kullanıldı. Yaygın olarak bomba, mayın ve torpidolarda patlayıcı madde olarak kullanılan TNT, top şeklinde getirildiğinde patlama sırasındaki sıkışmaya karşı koyar. Şoka dayanıklılığı patlayıcının fiziki haliyle ilgilidir. TNT'nin tozu cildin, tırnakların, saçın, mukozanın sararmasına, deriye değmesi ise kaşıntılı egzamaya yol açar. Nefesle ya da yutmayla vücuda girdiğinde zehirlenmeye, mide rahatsızlıklarına, bazılarında böbrek ve idrar yolları hastalıklarına, hatta komaya sebep olur.